Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bayağıdır görüşmüyoruz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Kusura bakmayın, bayağıdır e, video çekemedim. E, nedeni şu arkadaşlar, benim aklımda bin tane video fikri vardı. Ama bunun birinin nedeni masam. Masam daha gelmediği için arkadaşlar videoyu çekemedim. Masam gelince e, ne yapacağız? Masamı birlikte kuracağız ve birlikte yerleştireceğiz. O yüzden lütfen takipte kalın. Eğer o videonun gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğenin, abone olun ve e, bildirimleri açın. Eğer yorumları açabilirsem e, yorum da atmayı unutmayın. Yani çok zor değil arkadaşlar. Sadece bir tane tuşa basacaksınız. Lütfen yapın bunu. Çok teşekkür ediyorum size şimdiden. İlk önce şunları bir de çıkaralım. Evet. Şimdiki konumuz ne? Şimdiki konumuz arkadaşlar alışverişim. Alışveriş yaptım. Ee, alışveriş vlog çektim ama çok kötü çekmişim. Hep böyle boynum falan gözüktüğü için bu videoyu paylaş, o videoyu paylaşmayacağım. Bu videoyu paylaşacağım. Ee, sonraki kırtasiye alışverişlerimde alışveriş yaptığım zaman gene alışveriş vlog çekeceğim. Bunu unutmayın. Şimdi ilk önce şöyle bir üst aldım arkadaşlar. Bu çok hoşuma gitti işte evde giymelik için ve bir de bunu aldım. Bu ikisini takım yaptım aklımdan ama hiç alakaları yok. Bakın bu şekilde. Gecelik altı. Çok seviyorum ben böyle gecelikleri. Sonra annem de kendine ona benzer bir şey aldı. Ve üstüne salaş tişört aldı. Şu şekilde önü var ve arkası var. Şimdi gelelim benim kırtasiye alışverişime. Kırtasiye alışverişimle başlıyorum arkadaşlar. İlk öncelikle şöyle bir masama koymak için lila renginde bu kalemlikten aldım. Bundan bende moru vardı ama o bayağı yıprandı ve bayağı kirlendi. Hani böyle şey artık e, neydi onun ismi? Küf gibiydi. Küf değil. Neyse boş verin. O yüzden yenisini aldım ve bu çok hoşuma gitti. O yüzden bunu aldım. yirmi bir T L'ydi. BİM'den aldım. Studi markasının. Ee, neydi onun ismi? Reklam yok. Hiçbir şekilde reklam yok. Sonra gene e, marka... Ee, reklam değil. Ee, üçte, üçlü beyaz tahta kalemi aldım. Bunlar da Studi markasının, fiyatını hatırlamıyorum.
Sonra kendime böyle uçlu kalem aldım. Çünkü ben bir yere gittiğimde böyle uçlu kalem almadan kendimi durduramıyorum. Özellikle okul zamanları. Çok tatlı. Ve çiçek en sevdiğim şeylerden biridir. O yüzden aldım. Ne var? Ne göstereyim? Hadi bunları göstereyim. Sonra gene Studi markasının. Her şeyimde Studi. Üçlü, üç tane, yani dokuz tane. üç, altı, dokuz. dokuz tane uç aldım. sıfır yedi. Ben sıfır yedi kullanıyorum. Bu inşallah sıfır yedidir. Paketini de attım ha. Deliyim. Neyse. Sonra çok güzel değil mi? Ben bunu niye aldım? Ne yapacağım? Ne yazacağım? Planlarım, ödevlerim işte. Mesela o gün matematikte çok önemli bir şey işledik ve ben onu unutmamam gerekiyor. Onu hemen not alacağım buraya ve hiç unutmayacağım. Veya diğer defterimde şimdi göstereceğim onu. O defteri sana bırakayım da biraz heyecanlanın. Sonra bunlar benim çok işime yarıyor. Bunlar ne? Küp block not. Blok. Blok not. Yani kare şeklinde şey, küçük kağıtlar not almam için. Bunlar benim çok işime yarıyor. Önceden de almıştım, o bitti. Evde kullana kullana bitirdik. O yüzden o renkli de beyaz aldım arkadaşlar ya. Beyaz daha güzel çünkü. Sonra e, Rotring. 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 O markanın işte bu dörtlü beyaz silgisinden aldım. Umarım güzel siliyordur. Senden ümidim var. Bu kaç liraydı? kırk dört lira falandı. Bu arada şu anda göster şu on beş liraydı şu tanesi. Ee, bunun da fiyatını hatırlamıyorum. Bunun fiyatı kırk dört liraydı. Bunu Migros'tan aldım. Bu kaç liraydı ki? Bunu ben almadım aslında. Annem aldı da hatırlamıyorum. Sonra şu dosyalar benim o kadar işime yarıyor ki. Gerçi ben hiç kullanmadım ama arkadaşım Nida kullanıyordu. Nidacığım seni çok seviyorum. Buradan seni öpüyorum. Özledim seni.
İşte böyle şey var. Dosyalar var içinde. Bu çok kullanışlı oluyor. Hani Nida'dan gördüm. Çok kullanışlı oluyordu. Nida söyledi hatta. Kanka dedi bu çok kullanışlı oluyor dedi. Ben de işte şey o zaman almamıştım çünkü dosyam vardı. Hatta ben dosya kullanmıyordum. Kitabın arasına koyuyordum. Direkt çantama koyuyordum çünkü dosya koymaya üşeniyordum. Ama artık öyle bir şey yok. Hep dosyama koyacağım. Çünkü neden olmasın. Yani böyle dosya aldım. Ve içinden şöyle şey çıktı arkadaşlar. Bekleyin göstereyim. Şöyle şeyler çıktı. Bunlar şeymiş. Şöyle şuradaki şeylere takmak içinmiş ama ben bunun nedenini anlamadım. Nidoş'uma soracağım. O bilir. Belki sorarım ona. Bunun fiyatı gene hatırlamıyorum çünkü arkadaşlar anneme ne sorsam okul eşyası olduğu için tamam alabilirsin diyordu ve fiyatına bakmadan alıyordum. Ama bazılarının baktım yani. Star. Of çok güzel ya. Dokusu da o kadar değişik ki hani böyle naylon değil. Bir saniye. Arkadaşlar e, annem üstünü değiştirdi. Kıya anneme göster. <sighs> Annemin burada kıyafetleriydi. Ona verdim. Şimdi gitti. Bu çok güzel ve dokusu öyle naylon gibi değil. Asla şey plastik değil ve şey gibi arkadaşlar böyle karton kar, konuşamıyorum. Karton gibi ama karton değil. Öyle bir şey yani. Bakın bükebiliyorum. Yahya. <laughs> Çok güzel ve simli. on beş liraydı. Bence çok iyi. Hani uygun fiyatlı. Ben buna bayıldım. Ben bunu kullanırım. Bu arada şöyle gittiğimde ekran kararıyor. Geri gelince geri aydınlanıyor. O yüzden kusura bakmayın, özür dilerim. Aa, ben size merak edin diye sona bırakacaktım bunu. Neyse. Şöyle defter aldım. Bunu almamın hiçbir nedeni yok. Öyle gördüm, beğendim. Anne alabilir miyim dedim. Okul malzemesi olduğu için al dedi. Ben de hemen sepete attım. Burada da aldığım kalemlerin renkleri var. Onlar da birazdan gelecek. Hapşuramadım.
Hazır mıyız? İki tane seksen değil mi? seksen, seksen. İki tane seksen A dört boyutunda. Ya bak bir dur. İki tane seksen yaprak A dört boyutunda kareli defter aldım. Matematik, fen bilimleri veya tam tersi olacak. Bayıldım. Bu arada hoca demedi. Gördüm, dedim beğendim yani, alayım dedim, ne olacak ki dedim. Defter biterse hani yüz sayfa istedi. Biterse defter gider alırım dedim tekrar dedim, hani ne olacak ki dedim. Aldım. Türkçe'ye falan da öyle yapacağım ama bizim önceki sosyal bilgiler öğretmenimiz şey istemişti. Kareli istemişti. Normalde çizgili ister so- sosyalciler ama bizimki kareli istemişti. Nedenini inanın bilmiyorum. Bu şekilde iki tane aldım. Şu kedili ve avokado çok tatlılar. Kenara koyuyorum. Mavi en sevdiğim renktir. Hani ne bileyim hani mor, e, açık pembe, mavi ve şu yeşil tonları benim çok hoşuma gidiyor. Bu renkleri çok seviyorum. Hatta ben bütün renkleri seviyorum ama sevmediğim renkler de var. Hani o benim değişiyor. Orada kardeşim vardı, o yüzden kapattım. En sevdiğim renk renklerden biri mavi olarak mavi not defteri aldım ve çiçek. Çiçeklerden sevdiğimi bahsetmiştim. Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Şu Alperen bir üstünü değiştirsin. Geldim arkadaşlar. Çok mu karanlık ya? Tamam, bu ideal. En son not defterini gösterdim. Şimdi ay, o kadar minnoş ki. Cringe oldu biraz, farkındayım ama sola gitsin. Çok tatlılar. Gene Studi. Allah'ım. Studi. Bakın kaç tane Studi var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da Studi. yedi, yedi, sekiz, dokuz, on tane falan Studi markası. O kadar Studi'ye bağlıymışız, onu anladım. Ya ben buna aşık oldum ya. Ve bunlar o kadar minnoşlar ki. Gelin göstereyim. Annem ters takmış. Çıksana. Benim gibi uykucu. Sana sana Ne oldu? Bir saniye. Evet. Bakın. Gene neden kapattım, annem geldi. Çok minnoş. Yelpaze. Bugün hava otuz bir derece Ardahan'da. Normalde yirmi yedi yirmi altı derece de bugün yirmi, otuz bir dereceydi. Derece. Yan, yandım ya bugün. Sıcakta dışarı çıktık. Falan fişman. Şimdi sıra bunda. Ben seni yerim. Çok minnoş. Reklam yok. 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 Ben zaten reklam çekemem. Beni kim ister ki reklamında? Oo, çok minnoş bu ya. Ben senin oo, yanaklarını yerim. Uykucu. Ben de uykucuyum. Uyumayı çok severim ya. Şu anda bile uyurum da. Benim sabahları uyu uyu. Gerçi sabah değil de boş ver. Hava aydınlıkken ben uyuyamıyorum. Uyuyamam. Ha, sabahladığımda ayrı da. Mesela şimdi uykum gelse ben uyuyamam. Uykum kaçar. Evet. Şimdi diğer star parçalar. Bunlar benim için çok kullanışlı oldu. Ee, şey, önceden beşinci sınıfta da almıştım ama nedense okula götürmüyordum. Evde kullanıyordum. Götürsem iki üç tane götürüyordum. Şunun renklerine aşık oldum. Bak. Şimdi hatırladım. Sadece benim komik videolarımı gene çeker... Konuşamıyorum. Benim komik fotoğraflarımı çekersen videodaki bozuşuruz. Yapma bunu, tamam mı? Bu da mük. Ve en sevdiğimden biri. Titi. Aa, ben size fiyat söylemedim gene. Ee, bu yirmi beş otuz beş lira mı neydi unuttum. Gene unuttum. Şunlar on değil yirmi liraydı. Defterleri de unuttum. Bunu da unuttum. Ama bunu hatırlıyorum. yüz on dokuz lira doksan kuruştu, yani yirmi liraydı. Gösteriyorum.
Oho yerim. Koyu mavi, mavimsi, e, pembe, mor, mavi. Ama tonları o kadar koyu değil. Pastel renklere. Şöyle göstereyim. Şu tonlar. Şunlar da diğer studi kalemler. Çok güzel ya. Ve son e, parçamıza geçiyoruz. Üzgünüm, son parçamız arkadaşlar. Resim defteri. Çok güzel. yirmi yirmi beş sayfa. Çok güzel değil mi ya? Uf, ben çiçeklere, bahçe, bahçelere bayılırım. Buna da ayrı bayıldım. Hani o yüzden aldım. Daha güzelleri yoktu. Hani erkeksiydi onlar. O yüzden ben de bunu aldım. Çok güzel. Teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Bu videoyu eğer başka böyle videolar istiyorsanız, hani alışveriş vlog gelsin mi, masa kurulumu, masa yerleştirme, düzenleme gelsin mi? Lütfen yorumlara yazın. Yorumları açacağım bu sefer inşallah. Sizi çok seviyorum. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Görüşürüz.